Herkese merhaba. Dış gebelik adına baktığımız zaman gebeliğin rahim dışında bir yerde yerleşmesi ama tanısına geldiğimiz zaman çok erken değerlerde ultrasonda görülmediği için seri ultrason ve seri kan değeri ölçümleri, B T C G dediğimiz hormon seviyelerinin ölçümleriyle tanısından şüphelendikten sonra bir müddet sonra tanısı konulabilen hastalık. Neden önemli? Şundan dolayı önemli. Rahim içine yerleşmeyen bu gebelikler tüplerde yerleştiği zaman tüp dokusunun çok ince olmasından dolayı bu gebeliğin ilerleyen haftalarda büyümesi ve sonrasında ise karın boşluğuna e, kana, iç kanamalar yaparak hayatı tehdit eden durumlara gidebilmesi nedeniyle dış gebelik bizim için çok önemli bir durum. Peki tedavisi her zaman kesinlikle ameliyat mı? Hayır değil. Dış gebelik tanısını erken haftalarda koyduğumuzda gebelik materyali çok büyük değilse, kan değerleri çok yükselmemişse, annenin hayatını tehdit edici herhangi bir iç kanama veya buna benzer bir durum oluşmamışsa bu hastalara yapacağımız bir iğne tedavisiyle tedavisini yapıp takiplerini yapabiliyoruz. Ama eğer dış gebelik belli boyutlara ulaşmış ve büyüklüklere ulaşmışsa ve karın içinde herhangi bir kanama veya buna belki bulgu görmüşsek eğer, bu zaman ameliyat seçeneğiyle tüplerin alınması ve annenin hayatını tehdit edebilecek durumların bir an önce önlenmesi bizim için en önemli seçeneklerden bir tanesidir. Bu nedenle adetleri gecikmesi durumunda hastalarımızın yapmış olduğu testlerin muhakkak hekim tarafından değerlendirilmesi ve bir dış gebelik veya normal gebelik yönünde mi yükseliş var, bunların değerlendirmesi için hekime başvurması çok önemli. Sevgiler.